Yeah, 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 yeah. Hava kapalı, Demet Akalın. Arabaya bindim, Demet Akalın. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çal, Demet Akalın. Hava kapalı, Demet Akalın. Yes. Arabaya bindim, Demet Akalın. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çal, Demet Akalın. Çal Demet Akalın, çal Demet Akalın, çal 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 Demet Akalın, Demet Akalın, baba Demet Akalın. Orman kanunları dedik Demet Akalın. Biraz bal, tarçın, zencefil Demet Akalın. Ya da Demet Akalın. Hızlı gecelerde lakabımız Demet Akalın. Ceryan yine gidik bro, güzel Demet Akalın. Yeah, Demet Akalın. Tamam geldi Demet Akalın. Demet Akalın, Demet Akalın. Hava kapalı, Demet Akalın. Arabaya bindim, Demet Akalın. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çal, Demet Akalın. Demet Akalın, yes. Demet Akalın, Demet Akalın. Hızlı Demet Akalın, Demet Akalın. Beni yakalarsan sakın Demet Akalın, Demet Akalın, Demet Akalın, Demet Akalın.
Oh fuck.
Demet Akalın, Demet Akalın, Demet Akalın, Demet Akalın, Demet Akalın, Kuku Demet Akalın, Kuku Demet Akalın. Hava kapalı, Demet Akalın. Arabaya bindim, Demet Akalın. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Demet Akalın, Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çal, Demet Akalın. Akılda kalır, Demet Akalın.
Yes. Ateş.
Bu gece de hızlı Demet Akalın.
Okay.
Beni yakalarsan sakın Demet Akalın. Demet Akalın, Demet Akalın. Demet Akalın.